Herkese merhabalar arkadaşlar. Avrupa'dan elendiğimiz bir geceyi geride bıraktık. Ve eee, direkt maçtan sonra çekiyorum. Muhtemelen gün içerisinde yüklerim. Yani geceden yüklemeyeceğim. Eee, dediğim gibi kötü bir geceyi geride bıraktık ve oldukça da üzgünüz. Çünkü eee, olabilecekti ama neden olmadı? İşte o düşünce insanı çok fazla yoruyor. Ben de olacağını düşünmüştüm yani. Özellikle işte o geçen seneki maçtan sonra, işte bu seneki işte bu Lille eşleşmesinden sonra artık bazı şeyler oturmuştur yerine ve işte penaltı noktasına giderse eğer konu e, orada sıkıntı yaşarız ama bir şekilde kazanırız diye düşünüyordum. E, umudum vardı en azından. Bu maça başlamadan önce de e, aynı şekilde umudum fazlasıyla vardı. Turu geçebileceğimizi düşünüyordum. Ee, beklentilerimin çok çok üzerinde oynadık. Çok güzel oynadık. Jose Mourinho'yu ve takımı, herkesi teker teker tebrik ediyorum. Ee, oyunla alakalı söylenebilecek çok fazla şey var. Hatta bu oyunun üzerine ciddi şekilde de konuşacağız. Orası ayrı bir konu ama e, demek ki böyle bir platformda, işte böyle zor bir deplasmanda, e, böyle sıkıntılı bir rakibe karşı, yani bizim dengimiz olmayan ama neticede Avrupa'da sıkıntılı e, sıkıntı çıkartabilecek, zorluk çıkartabilecek bir rakibe karşı bile bu oyunu oynayabiliyorsanız eğer oyunda ciddi şekilde bir gelişme vardır. Fenerbahçe doğru yoldadır. Bunların hepsini söyleyebiliriz. Bu bakımdan Jose Mourinho'yu da e, ayrıyeten bir tebrik etmek lazım. E, kadroyla alakalı söylenebilecek bir şey yok. Yani evet, işte Talisca mevzusuna sadece katılabilirim. Talisca biraz daha sahada kalabilir miydi diye. Ama e, yetemeyeceğini düşündüğü yerde çıkardı ve e, işte Osayi ile beraber Osayi de çıktı. Tadic Dzeko girdi. Tadic Dzeko girdikten sonra aslında Fenerbahçe e, yetmişten sonra sıkıntı yaşayabileceği bir maçı, yani o oyuna girdikleri bölümden itibaren sıkıntı yaşayabileceği dakikaları biraz daha rahat geçirdi. Bunun sebeplerinden birincisi de e, Dzeko'nun ileride aldığı topların çok büyük bir e, yüzdesini çok doğru bir şekilde kullanmasıydı. Yani topu stop edeyim, sonra takımı öne çıkartayım noktasına en iyi yapması, en iyi yaptığı şeylerden bir tanesini yaptı. Ee, yani kafasına atmadığınız zaman sıkıntı yaşamıyorsunuz zaten Dzeko'nun. Yani vücuduna veya ayağına attığınız toplar zaten Dzeko'da kalıyor ve e, takımın öne çıkması noktasında da çok fayda sağladığını söyleyebilirim. Sadece Tadic'le alakalı e, Bu akşam yine en çok eleştirilen oyunculardan bir tanesi oldu ama mevzu e, penaltıyı kaçırmış olması değil. Tadic'i genel anlamıyla zaten bir düşmanlık var. Ben de bu duruma hiçbir şekilde katılmadım. Benim savunduğum şeylerden bir tanesi Tadiç kadar zeki bir oyuncumuzun olmaması. Ee, ve Tadic'i yerinde kullanmadığımızdan zaten katkı almamızın çok mümkün olmadığı. Ee, bundan bahsettik ama mevkisinde oynamadan, yani sol kanatta oynamadan verebildiği en fazla katkıyı verdi bence. Ee, yani topla buluştuktan sonra yaptığı işler, işte şutları vardı. üç dört tane şutu var. Ee, daha iyi şutlar çıkartabilirdi. Tadiç gibi birinden daha iyi bir şut, daha iyi şutlar bekleyebilirsiniz. Ama olmadı. Ben bugün bakıyorum mesela işte e, Mert Hakan kaçırdı, Fred kaçırdı. E, ve bunların hiçbirini konuşmayacaksınız mesela. Bunların hiçbirini konuşmayacaksınız. Sadece Tadic'i konuşacaksınız. Bu kadarsınız işte. Yani biz bu yüzden şampiyon olamıyoruz işte. Biz bu yüzden gönderdiğimiz iyi olan ama gönderdiğimiz bir şekilde takım, gönderdiğimiz derken takımdan ayrılan iyi oyuncularımızın arkasından teker teker ağladık bugüne kadar. Tadic'in de arkasından ağlayacağız. Tadic'i arayacaksınız. Ama ben müstahak diyeceğim. Karşınıza geçeceğim. Ve güleceğim hepinize, müstahak diyeceğim yani. Ya takım yeter ki turu geçelim. Ne olursa olsun. Yani e, kim atarsa golü atsın noktasındayken ve aslında üçüncü golü atmaya da çok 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 yakınken Fenerbahçe hep böyle uçlarda döndü pozisyonlar. Ve e, üçü dördü atması aslında işten bile değildi. Ama bir şekilde olmadı. Ve e, bu akşam hiç kaleye vurmuyor dediğiniz Tadic'in bile dört beş tane şutu var. üç dört tane mi ne öyle bir şutu var. dört diyeyim abi ortalama. E, bu akşam da diyeceksiniz ki pas atmadı. Utanma, arlanma yok. Bu akşam mutlu uyuyabilirsiniz. Bu akşamki bu etkileşim ile beraber bir, bir iki dolar daha kazan, iki üç dolar daha kazandınız bu akşam. Mutlu uyuyabilirsiniz. Etkileşim köpekleri sizi. Bu akşam mutlu uyuyun. Biz sizi temizleyeceğiz önce. Yapacak bir şey yok. Ben burada kimseyi savunmuyorum. Ama Tadic'i eleştirdiğiniz gibi Tadic'ten daha kötü oyuncuları eleştirmiyorsunuz. Ve benim artık canım sıkıldı. Yani eee Fenerbahçeli Fenerbahçe'yi Fenerbahçeli'ye kırılıyor, değil mi?
Yazık. Gerçekten çok yazık. Hakem desen ayrı bir dünya. Aklında ne vardı bilmiyorum. Ben Ivan Bebek'ten sonra ilk defa bir yabancı hakemi bu kadar e, art niyetli gördüm. Samimi söylüyorum, art niyetli gördüm. E, ciddi şekilde bir rahatsızlığım vardı. O yüzden uyuyakalmışım. E, otuzdan yirmi beşten sonra falan başladım. Yani y- ilk yirmi beş dakikayı tekrardan şimdi geceden izleyeceğim. E, ne var ne yoktu. Bir tane çok ciddi bir En-Nesyri'nin pozisyonuymuş galiba. Penaltı pozisyonu varmış. Twitter'da da göremedim onu. Ee, onun haricinde işte geri kalan bölümde işte maçın yirmi beşinci de otuzuncu dakikalarından sonra ki pozisyonlar arasında ciddi şekilde penaltı olmaya aday pozisyonlar var. Ee, hiçbirini bile izlemedi bile. Yani umurunda bile değil yani. Takımdaki her oyuncuyu dediğim gibi tebrik ediyorum. Teker teker. Ee, saha içini konuşabileceğimiz bir noktada değilim şu an. Ama e, yani lig maçından önce muhtemelen bir video yapmış oluruz. Yani bu maçın teknik kısmını konuşmayı çok isterim. Çünkü takımın oynadığı oyundan, işte Jose Mourinho'nun Talisca değişikliği zamanı hariç e, kenardaki tutumundan oldukça memnunum. Hayırlısı olsun, olmadı. Yani e, olabilirdi. Rangers bizim çok e, sıkıntı yaşayacağımız bir rakip olmamalı. Rangers'tan daha zor rakipleri de e, Fenerbahçe aynı oyunu oynuyordu aslında ama önemli olan zaten rakibi elemek ya. Ne oynadığınızın çok bir önemi kalmıyor. Geçen sene de bunu söylemiştik. Ya Fenerbahçe uçuyor, kaçıyor, işte doksan dokuz puan, doksan dokuz gol. Ama kupa var mı? Yok. Yani nihayetinde e, sonuca ulaştıramadığınız hiçbir başarı başarı değildir. Bu böyle kabul ediliyor. Biz de bunu bu şekilde kabul etmek zorundayız. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Yani bu akşam e, bu şekilde bitmemeliydi. Ama Fenerbahçe'nin doğru yolda olduğunu söyleyebilirim. Fenerbahçe doğru yolda ilerliyor. Fenerbahçe güzel ilerliyor. Ee, Fenerbahçe bu şekilde hakem tarafından bu kadar yanlış hakeme maruz, yanlış kararlara maruz kaldığı bir maçta bile iki sıfır işte Rangers deplasmanından galip ayrılmak mesela, yani maçın normal süresine baktığınız zaman iki sıfırla ayrılması e, güzel bir gelişme olarak görülebilir. Yani bunu bir eleme maçı olarak, işte son on altı turu maçı olarak düşünmediğimize söylüyorum. Saha içerisindeki e, normal bir maça göre oynayan Fenerbahçe'den bahsediyorum. Tabii e, bunu ben söyledikten sonra da siz de şunu söyleyebilirsiniz. Diyeceksiniz ki işte e, içerideki maçta mesela üç bir mağlup olduk. Neden bu şekilde oynamadık? Bu şekilde oynasaydık eğer zaten biz burada yedek kadroyla çıkardık. Bu akşam oynadığımız oyunu geçen hafta bugün oynasaydık eğer biz zaten bu maça yedek bir kadroyla başlardık. Çünkü Rangers senin dişine göre bir rakip değil. Yani senin dişine göre olan rakip eğer bu turu geçseydin zaten vardı. Herhangi bir oyuncunun sempatizanlığını yapmaya gerek yok. Sadece hakkı yenilen bir oyuncunun emeklerine e, dil uzatılan bir oyuncunun üzerinden konuşuyorum. üç beş kuruş için, üç beş tane takipçi için bana diyecekler ki sen neden YouTube'dasın o zaman? Ben fenomen olmak isteseydim veya e, göze batmak isteseydim zaten çoktan yapardım bunu. Ben etkileşim meraklısı olan bir insan değilim. Bunu da zaten açın rakamlardan görürsünüz yani. Ama siz etkileşim köpeğisiniz. O yüzden etkileşim veren, prim veren konu neyse sadece onu yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Yani isminizin bir karşılığı yok. Dışarı çıktığınız zaman e, isminiz de gerçek değil. Anonim takılan, e, dışarıda hiçbir şekilde saygı görmeyen, ergen ergen takılan tiplersiniz. Cesareti olan aynı benim gibi yapar. İsmim, cismim, nerede yaşadığım, ne iş yaptığım, e, beni bilen biliyor yani. Çoğu da biliyor. Ama siz etkileşim köpeğisiniz. Adınızın yanına, e, gerçek adınızı yazmaya da korkuyorsunuz da, adınızın yanına soyadınızı bile yazamayacak kadar korkaksınız. Yani bu akşam gerçekten e, maçı mı takip edelim, yazılanları mı şaşkınlık içerisinde okuyalım? Yani ne kadar berbat bir, or- bir ortamda olduğumuzu şu Twitter'a bakınca görüyorsunuz yani, anlıyorsunuz. Sonra da diyorum ki ya bu, bunlar bu kafadayken bu takım nasıl şampiyon olsun veya nasıl başarı gelsin ki? Kafaya bak yani. Bir tweet atıp dünyayı değiştirebileceğini sanan geri zekalılarsınız.
Size burada oturup saat şu an gece ikiyi on dört geçiyor. Size şu an burada oturup sabaha kadar hakaret edebilirim. Yüzünüz bile kızarmaz, iltifat sayarsınız yani. O kadar düşmüşsünüz artık. Çok yazık. Gerçekten çok yazık. Ee, bu akşam inanan, dün akşam, geçen haftaki maçtan sonra, üç birlik maçtan sonra e, Fenerbahçe'nin turu geçebileceğine inanan, bu akşam da e, turu geçebileceğimize inanan, oraya giden tribündeki taraftarlarımız dahil olmak üzere hepinize teşekkür ederim. E, bir Fenerbahçeli bir kardeşiniz olarak. Ama bu akşam gerçekten yazık oldu yani. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi teknik kısmını ayrıyeten konuşuruz. Ama eee Fenerbahçe için yazık oldu diyebilirim arkadaşlar. Ve hepinize iyi günler dilerim.